Merhaba, biz Yerli Yersiz Doğaçlama Tiyatro ekibiyiz. Yaklaşık dört yıldır Doğaçlama Tiyatro'yu beraber icra ediyoruz. B K M Mutfak Doğaçlama Tiyatro Ligi'ne İstanbul'dan başvuruyoruz. Şu anda ekibimizin her bir üyesi dünyanın farklı bir köşesinde. Onlardan size mesajımız var. Buyurun.
Ben Can. Moskova'dan selamlar.
Merhaba, ben Paylun. Ee, şu an Yerli Yersiz ekibinin diğer üyeleri gibi ben de dünyanın başka bir köşesindeyim. New York'tayım.
Selamlar, ben Mert. Şu an Havana'dayım ve ben de doğaçlama tiyatroya bayılıyorum.
Ben Çağlar, soyadım da İçer. Yerli Yersiz ekibinin bir üyesi olarak şu an Belgrad'dayım.
Merhaba, ben Decan. İkinci adım ise Salih. Jeopolitik konumun önemi sebebiyle İstanbul'da kalmayı seçtim.
Merhaba, ben Sena. Şu an Dubrovnik'teyim. Yerli Yersiz ekibi olarak hepimiz dünyanın bir yerindeyiz ama hepimizin aynı heyecanı var. Doğaçlama Ligi'ne kabul edilmeyi bekliyoruz.